Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dörtte yeni haftanın kaptanlık oyunu için bu akşam yarışmacılar mücadele edecek. Bu haftanın mavi takım kaptanı kim olur ve karşısına kırmızı takım kaptanı olarak kimi geçirir? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te önceki hafta, yani dün akşam önceden de tahmin ettiğimiz gibi birebir aynısı oldu ve veda eden yarışmacının Bera olacağını söylemiştim ki veda eden isim Bera oldu. Sizce Bera veda etmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu akşama geldiğimizde ise fragmanın başında Mehmet Şef Akın'a bu hafta kimler senin takımında yemek yapmadı diye soru soruyor ve devamında Alper de rozeti istemiştim falan diyor. Sizler bu konuda hangi tarafı haklı buluyorsunuz? Sizce Alper rozeti istemekte haklı mıydı? Yoksa Akın mı haklı? Açık konuşmam gerekirse bence Alper orada Akın kaptan olmuşken ve özellikle kazandıktan sonra mavi takım kaptanı olmuşken rozeti istemesi birazcık Akın'a saygısızlık olmuş diye düşünüyorum ve ben burada açık konuşmam gerekirse haksız biri yok fakat haklı taraf Akın diye düşünüyorum. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacıların MasterChef'in dokuzuncu haftasında mavi takım kaptanlığı için yapacakları yemek ve bu akşamın konsepti yağlama. Yağlama da hamur olduğu için, yani işçilik isteyen bir yemek olduğu için ben hamur işlerinde özellikle iyi olan kadınların bu oyunda bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde kıymada da el lezzeti iyi olan bir yarışmacı eğer onu da iyi yapmayı başarırsa ve hamurunu iyi çıkarırsa ki zaten otomatik olarak kazanan taraf oluyor. Benim bu akşam için ve fragmandan izlediğim kadarıyla favori yarışmacılarım ve bu akşam kazanır dediğim altı isim var ve şeflerin bu altı isim arasından seçeceğini düşünüyorum. Yani yemek yapıldıktan sonra şefler yüksek ihtimalle bu altı yarışmacıyı öne çağıracaktır. Bunlardan bir tanesi Ayşe, bir diğeri hamur işi olduğu için ve Beyza'nın ben kıyma gibi ve et olsun böyle yemekleri iyi çıkardığını düşünüyorum. Bu yüzden ben Beyza'nın da bu akşam iyi yemeklerden birine sahip olacağını düşünüyorum. Böylelikle Ayşe, Beyza, Semih de bence iyi yapar. Semih, Onur, Zübeyde ve son olarak da Eda'nın bu akşam iyi bir yemek yapacağını düşünüyorum. Erkeklerde sadece iki yarışmacı söyledim. Biri Onur ve bir diğeri de Semih. Geriye kalan isimlerden de birini söylemek istersen bu yarışmacı Kerem olur. Bence Kerem de bu akşam iyi tabak çıkaracaktır diye düşünüyorum ve bu yarışmacılardan biri kazanır. Fakat sadece bir yarışmacı söylemek istersem kadınlarda Beyza'yı söylerim ve erkeklerde de Onur veya Kerem'in alacağını düşünüyorum. Kadınlarda da Beyza veya Zübeyde'nin. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizce bu akşam hangi yarışmacı mavi takım kaptanlığını kazanır? Destek için emeğimizin karşılığında kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bilgilerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.